Dakika sonra bu zorlu karşılaşma başlayacak. Evet, iki takıma baktığımızda önce konuk takımın kadrosunu sizlere aktaralım. Sakaryaspor'da Harun, Berat, Gökhan Kök, Zafer, Salih, Gazanfer, Mesut, Yunus, Görkem, İlkay ve Levent 11'ini görüyoruz. Şaban Yıldırım Sakaryaspor'un bu zorlu süreçte teknik direktörü ve saha dizilişi şu anda ekranda. Kalede Harun, savunmada Gökhan, Berat, Zafer, Görkem, orta alanda Gazanfer, Yunus, Salih, Levent. Hemen önlerinde Mesut oynayacak. Gol yükünü çeken isim İlkay, 19 numaralı formayla görev yapacak İlkay. Ve Kasımpaşa'nın kadrosunu izliyoruz. Tolga, Abdülhamit Sancak Erdi, Luis Enrique Sarmo, Murat Akın, Ali Bilgin, Gökhan Güleç, Hüseyin Kala ve Halil Çolak. Milli marşımız. Düdük çalmak üzere bu zorlu mücadelede. Gözler Özgüç Türkalp'te ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sancak kullandı serbest vuruşu. Abdülhamit. Abdülhamit, Hüseyin top istiyor. Hüseyin ortasını yapıyor ve dokunamıyor. Halil Çolak dokunamıyor. Gökhan veriyor. Hemen oyun başladı. Halil Çolak, Halil ortaya çıkarıyor. Gökhan Güleç vuramadı. Bir şut var, out. Gole çok yaklaştı Kasımpaşa. Savunmanın müdahalesi. Sarmo vurdu. Top üstten dışarıya çıktı. Hüseyin Kala ortasını yapıyor Zafer. Sarmo, Hüseyin. Hüseyin'in ortası, savunmanın bir müdahalesi var ve korner. Gökhan'ın müdahalesi. Sarmov uzun oynuyor. Sancak ileride. Sancak. Sancak. Gökhan Güleç ceza sahasında. Sancak. Gökhan ve topu alarak gidiyor mu? Hakeme baktım, gol. Taraftarlar. İşte Sancak. Gökhan'dan sıyrıldı. Ortasını böyle yapıyor. Gökhan Güleç, kalecinin müdahalesi. Top direğe çarpıp kalenin içine gidiyor. Sancak'ın ortası. Golü bir kez daha farklı bir açıdan izliyoruz. Bir dakikadan çıkmaya hazırlanıyoruz. Levent ortası. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor, 1-1. Sakaryaspor'un beraberlik golü geliyor. Sakaryaspor'un beraberlik golü geliyor.
Kasımpaşa 1, Sakaryaspor 1. Verdi Sakaryaspor ve Sakaryasporlu taraftarlar ekranlara geldi az önce. İşte bakın Levent. Salih çok iyi yükseldi. Ve golü böyle kaydetti. Bir kez daha farklı bir açıdan izliyoruz. Murat iyi yere. Ali Bilgin hareketleniyor. Halil Çolak koşuyor. Halil gole gidiyor mu? Halil, Halil topu üstten dışarıya gönderiyor. Halil Çolak. Halil Çolak. İşte bakın. Mesut. Yine Kasımpaşa hata. Offside bayrağı kalkmadı ve Gökhan kontrol edemiyor. Bıraktı Ali Bilgin. Duvar pası düşüncesi Gökhan Güleç. Gökhan ceza sahasında. Ters tarafa doğru orta. Boşta kalan top. Hüseyin Kala vuruyor, savunma Berat. Ardından bir röveşata, son anda kaleci. Son anda kaleci Harun ve korner. Var Özgüç Türkalp'e. Sakaryasporlu oyunculardan ama işte bakın pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Hüseyin Kala vuruyor, savunma atak devam ediyor. Luis Enrique. Şimdi Abdülhamit. Offside yok. Abdülhamit pas vermeyi düşünüyor ve mutlak bir golden oluyor Kasımpaşa. Rakip yer alanda bütün hatlarıyla Kasımpaşa ve Hüseyin'in vuruşundan sonuç gelmiyor. Golle burun buruna kaldı. Görüntüde Hüseyin Kala var. Bakın pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Abdülhamit hareketli. Abdülhamit savunmanın arasına doğru. Halil koşuyor. Halil gol pozisyonunda. Kaleciyi geçiyor ve top ağlarda gol. Halil Çolak. Halil'in attığı gol, işte pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Savunmanın arasına çok iyi hareketleniyor Halil Çolak. Harun'a da çalımını attıktan sonra topu boş kaleye böyle yuvarladı. Bir başka açı. Bir birlik eşitlik söz konusu. Bu karşılaşmaların detayları, önemli pozisyonlar futbol ateşinde ekranlara girecek. Kasımpaşa hata var, penaltı bekliyor. Gökhan Güleç ve Görkem'e bir faul var. Duraklama bölümleri oynanıyor. Berat, Gökhan ve Özgüç Türkalp ilk yarının son düdüğünü çalıyor. 13 ve 42'de Gökhan Güleç, Halil Çolak, 17'de Salih Sakaryaspor adına tek gol. İlk yarı skoru Kasımpaşa 2, Sakaryaspor 1.